Dostlar, ben Önder Sarıkaya. Görüyorsunuz çok şık bir tabak, güzel bir et yemeği. Ama haber başlığında ne diyor? Beklenen devrim gerçekleşti. A B D'de laboratuvarda üretilen etlerin satışı onaylandı. Yapay et dönemi resmen başlıyor. A B D'deki Gıda ve İlaç Dairesi'nin insan tüketimi için laboratuvar ortamında üretilen etleri onayladığı ve satışa izin verdiği bildirildi. Sevgili dostlar, Ademoğlu'nun kurban merasimi bütün dinlerde, hatta şöyle söyleyeyim size, bugün Avrupa'nın ilkel alelade inançları var dediği, aslında tek tanrı inançları olan birçok kabilenin de kurban ayinleri düzenlediği, hatta bazı toplulukların vahşiyane kurban ayinleri yaptıkları da ifade edilir. Allah için insanoğlu kurban vakti geldiğinde durumu müsaitse kurban keser, vaciptir. Ama şunu söylemek istiyorum size. Bu haber şu anlamda iyi olabilir. Eğer etler normalde et yetersizliğini takviye amaçlı ise ve dini usullerdeki gibi halis bir niyetle üretilmiş ise tamam, sıkıntı olmayabilir belki. Yani bir problem teşkil etmeyebilir. Ama gaye ve amaç sadece ineklerin yerlendikleri gaz atmosferi zehirliyor diye uyduruktan şeyler yapıp hayvan üretimini yok etmeyi amaçladığını ağzından kaçırıp Kur'an'ın en uzun suresi Bakara, adı inek demek yani, gibi değerli bir varlığın ortadan kaldırılması amaçlanmış ya da canlı popülasyonunda bir eksiltme, bir düzenleme, kendilerince bir hizaya sokma maksadı güdülmüşse o zaman büyük bir tehlike var demektir. Çok fazla paranoyakça düşünmeden herhalde et takviyesi yapmak için dünyada o kadar aç insan var. Onların ihtiyaçları karşılanacak. Bak, güzel bir niyet. Ama yelleniyor bu hayvanlar. İnekler gaz çıkartıyor. Atmosferi zehirliyorlar. Bu hayvanların üretimi azaltılsın, durdurulsun. Kurban kesmek caniliktir. Ha bu, bu da bir enteresan konu. Kurban kesmeye canilik deyip de, hayvan katliamı deyip de Avrupa'da, Kuzey yani Norveç, İsveç gibi ülkelerde, galiba Danimarka'ydı, ergenlik çağına basan gençler onlarca e, balinayı, Yunus'u katlediyorlar orada.
Ya da İspanya'da boğalar katlediliyor. Ya da onlarca tavuk hayvan çiftliklerinde üretim esnasında kırk gün bir süre geçiyor. Sonra kesiliyor ve sofralarımıza geliyor. Kimseye bir şey demiyor. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Birçok hayvan, e, özellikle tavuk üretim çiftliklerinde çok kaliteli olmayan ufak bir hata gibi şeylerden beş bin, on bin tavuk ölebiliyor. Örnek vereyim, ben bildiğim bir tanesi mesela. Havalandırma sistemi kapalı kaldığı için beş bin tavuk ölüyor. İşletme, işletmeciler bunu bir zarar olarak görüyor ama aslında beş bin can gidiyor. Şimdi yani ama şunu söyleyebilirim. Kendi namına et yemek isteyerek kesmek değildir kurbanın amacı. İnsanlara, ihtiyaç sahiplerine et götürmektir. Bu açıdan bakarsak belki e, Allah'ın adıyla üretilecekse bu etler takviye olarak kurban kesme ya da üretim durdurulmayı amaçlayarak böyle bir çalışma yapılmamış olsun diyelim. O zaman evet, takviye bilimin yanındayız yani. Evet, neden olmasın? Ama dediğim gibi ağzından bir kere kaçırmış, hayvanları atmosferi kirletiyor olarak göstermiş. Ne diyelim yani? Et sağlıktır, proteindir, kas yapısını kuvvetlendirir. İçerisinde bulunan hemoglobin kan hücrelerinin üretimini destekler. Hemoglobin de açısından ya da protein açısından ne derece kalitelidir? Yani gördünüz işte, destek vermek mi gerekir, köstek olmak mı gerekir? Bilimdir bu. Ama eğer ki niyet dediğim gibi hayvanların ortadan kaldırılması, azaltılmasıysa eh, kabul etmiyoruz yani. Hayır, destekleyecek, ek takviye olacak diyorsan amenna, başımızın üstünde yeri var. Allah'ın ismiyle olduktan sonra, helal olduktan sonra neden olmasın? Sizin görüşleriniz neler? Ben çok merak ediyorum.